Aynen öyle. Yani kanatta, sağ kanatta kullanabilir belki. Ama İrfan da yani İrfan Can da son maçta da izlemişsinizdir abi.
Arkasına ama düz.
Yani tek yaptığı şey sağdan alayım sola çekeyim.
Evet.
Sağdan alayım sola çekeyim. Başka hiçbir şey. Eli belinde top oynuyor yani İrfan Can da. Yani
Aynen öyle.
Ya onun da modu düştü tabii abi ister istemez.
onun da
Yani düşürme lüksü yok. Hiçbir şekilde yok bence.
düşürme lüksü yok abi. Yani
Aynen yok. O kesinlikle yok. Ama hani düşmüş yani çok belli. Hani özellikle bu Pereira dönemi sıkıntılıydı abi. Hani Pelkas'ı kaybettin böyle. İrfan'ı kaybettin. Az kalsın Salah'ı kaybediyordun. Hani
Pelkas'ı kaybetmek de haklıydı bence ya. Çünkü Pelkas sakatlıktan formsuz döndü. Ya gördük işte oynayamıyor adam yani. Hani formsuz, formsuz yani yapacak bir şey yok.
ama abi ama Pelkas'ı Konya maçında kaybetti. Sen Konya maçında 2-0 mı olmuştu hemen peş sonra gitti 40'ta oyuncu değiştirdi Pereira.
Aynen.
O değiştirdiği oyunculardan bir tanesi Pelkas'tı. Şimdi sen
Ama Pelkas'ı satması lazımdı yazın bence. Para ediyordu Pelkas. İyi teklifler de vardı.
o zaman aynen o zaman
Pelkas'ı yazın satıp bir tane orta sahaya adam alsaydı ya da kanat bek Pelkas'tan gelen parayla. İki tane kanat bek alınsaydı ki Pelkas için 7-8 milyon euro konuşuluyordu bu arada yani. Lyon falan istiyordu.
Gladbach da ilgileniyordu yanılmıyorsam.
Aynen. Pelkas'tan gelen parayla iki tane kanat bek alınsaydı Fenerbahçe bu şeye girmezdi bence. Sarmala girmezdi. Çünkü Ferdi sakatlanınca yerine Novak oynuyor.
Evet.
Osayi sakatlanınca yerine Nazım oynuyor ki Nazım Fenerbahçe'de oynayabilecek bir futbolcu değil.
Şu anda
Hiçbir zaman bence büyük takım futbolcusu değildi de.
yani
Yani işte bir medya şeyi, gazı, milli takıma alındı. Öyle öyle gide gide az kalsın Beşiktaş'a geliyordu. Ben her gün dua ediyordum almayalım diye.
ben Helsinki maçında bir Nazım izledim. Ondan sonra bir kadroya giremedi.
Helsinki'ye de oyna abi ya. Helsinki'ye de oyna ya Allah aşkına yani.
Sonra ondan ziyade yok ama hani Helsinki maçında o şey vardı. Çizgiden çevirdi Valencia hani depar atarak hani orada bir o Nazım'ı gördük.
Hmm.
Ondan sonra bir ara ortadan kayboldu. Sonra geri geldi dedim bu kim yani? Hani
O yüzden Fenerbahçe seneye yine bir sürü adam alır. Ben size söyleyeyim.
o da yanlış işte.
Bir sürü adam gider.
Hani
Yani Fenerbahçe seneye de en az 7-8 tane transfer yapar abi. Kesin yapar.
o sıkıntı.
Temiz.
Kesin yapacak abi.
Ya yaz kampına hepsi yetişiyorsa okey.
Yani bir tane santrafor garantisi var zaten. Yani üçlü oynayacaksa iki tane kanat bek ihtiyacı var. Orta sahada Gustavo'nun yerine hani iki yönlü olursa tabii ki çok daha iyi olur ama hani bir kere abi 6 numara ihtiyacı var. Temiz zaten kadronun şu an itibariyle hani bir 5-6 tane adam eksiği zaten var.
Tabii abi Löw 4-4-2'de oynatır. 3'lü de oynar.
Her şey oynatır.
4-2-3-1'de oynar. Oynattı yani. 4 tane stoperle oynadı geride. Alman milli takımıyla bir ara yani.
İşte Löw oynatır da yani Alman milli takımındaki oyuncularla
Oynatacak ortamı lazım.
İşte
buradaki oyuncular <laughs> nasıl olur orası belli değil.
son dönemi zaten Löw'ün formsuz yani başarısız Almanya milli takımında. Yani baktığın zaman hani çok formsuzdu yani hani çok başarısız maçları var.
Gönderilme sebebi de o zaten.
Yani hani Almanya'nın oyunu güçsüzleşmişti.
Yani saha içindeki oyunu çok güçsüzdü.
Evet.
Şimdi mesela Hansi Flick geldi. Takım yine uçtu gidiyor yani.
Oynuyor abi tabii.
Artık sıkılmış da olabilir ya. Bir 15 sene düşünsene bir takımın hocasısın. Hani ben öyle bildiğim, hatırladığım bir Alex Ferguson var herhalde. Uzun yıllar bir
Aynen.
Abi bir de alacağını aldın hani Dünya Kupası yapacak, dünya şampiyonu yapacaktın, yaptın zaten.
takım çalıştı.
Hani
Ki
Aynen öyle.
bir Avrupa şampiyonu da yapayım dedi ama işte Avrupa şampiyonluğunu istiyordu işte.
bence bir kupa daha alabilirdi bu arada. Yani bence yani bir Avrupa Şampiyonası bence başarısız yani. Mesela o konuda başarısız. Yani Dünya Kupası'nda da Mario Götze ile aldı yani.
Evet.
120.
Aynen.
dakikada mı attı? 115'te mi ne?
Aynen 117.
Aynen öyle. O maçta da bayağı Arjantin'in de hatta hakkı
117.
Aynen.
yenmişti bence.
Yani Higuain'in birazcık kafası olsa Arjantin kupayı alıyordu yani.
Biraz şu kadar kafası olsa tamam yeter.
Kafası olsa alıyordu yani hani Messi'ye pas vermedi falan. Saçma sapan işler yaptı. Ya o yüzden
Batuhan da yapmıştı aynısını. Kral olmak varken niye kral yapayım demişti.
yani
Orada da kardeşim güven vardı. Topu atmadı.
Derya'nın adamı vardı Federico Higuain.
<laughs>
Yani şaka.
Hayda. Ailede var ailede.
Abi ne adamdı ya vallahi enteresan. Gittik Higuain'in kardeşini aldık forvete, şaka gibi bir takım ya.
Bu arada Higuain Real Madrid'e yeni gitti.
Sağ bekle diye attılar falan.
Aynen vallahi.
Kardeşimizi de bıraktılar.
Yani öyle beyler, Löw enteresan olacak yani, olursa tabii bütün Avrupa basınının gözü Fenerbahçe'de olacak. Yani kesin gurbetçi topçu alacaklar. <laughs> Ben size söyleyeyim. 2 tane 3 tane banko stopere, orta sahaya, defansı bence alırlar gurbetçi.
Aynen öyle.
Var da yani bu arada iyi topçular gelebilecek bence. Bayern altyapısında işte Bochum, Hannover gibi takımlarda özellikle. Çünkü Bayern'de yukarı çıkmak biraz zor olduğu için belli bir seviye arıyorlar. Ama onların kabul etmediği seviye senin burada zaten top oluyor. Hani baktığında. Çünkü Hasan Ali bile Almanya'dan geldi. Yıllardır sol bek diye burada oynuyor yani baktığın zaman. Milli takımda falan bile oynadı yani. <laughs> O yüzden Fenerbahçe seneye de iyi transfer yapar abi. 10 tane adam kesin gelir yani.
Ya Fenerbahçe'nin bir de en büyük transfer yapması gerektiği şey de düzen abi yani. Hani sen Löw'e belli bir düzen, daha doğrusu hani şu tabiri caizse hani anahtarı vereceksin sen Löw'e. Şimdi biz tabii Fenerbahçe tabii Ali Koç döneminde zorla kendi Fatih Terim'ini yaratmaya çalıştığı için bundan da vakit geçirdiği için tabii yani işte Ersun Hoca'yı getirdin. Başta dedin işte vizyonumuzu anlamadınız o zaman da. Hani bu hoca muhabbetleri ta oraya dayanıyor. Hani bu bütün
Abi Ersun Yanal senin Fatih Terim'in olmayacaksa kim olacak zaten? O olmadıysa daha zorlamaya gerek yok ya.
yani sonra gittin işte Erol Bulut'u getirdik. Dedik hani işte Yuvana hoş geldin falan.
En kötüsü oydu zaten. Erol Bulut. Gelen en kötü hoca oydu yani söyleyeyim. Skandal bir hocaydı yani.
Yani
Kariyer olarak da en kötü oydu zaten.
Yani Beşiktaş'a 4-3 yenildiği maçtan sonra kovulması lazım der Erol'un.
birazcık da
O maçta kovulmadıysa
Yani
Yani Necipler Ensakalalar gol attı o maçta ya.
birazcık daha erken getirseydin,
abi yani rezalet.
biraz daha Emre'yi erken getirseydin belki de şampiyon olacaktın yani. Hani o işte geç karar vermeler falan, hani düzen getirmen lazım abi Fenerbahçe.
Aynen.
Sen şimdi Löw'e gidip Samandıra'yı ziyaret ettiğinde Löw'e ya bu bizim Zayt niye oynamıyor ya da Mert Hakan niye oynamıyor dersen Löw der ki tamam abi sen bu çıkartayım montu, sen çalıştır takımı.
Öyle.
Der yani, bu Alman adam bu abi.
Onu da gönderemezsin öyle kolay kolay yani. Onun tazminatı da tazminat olur yani.
Kapı gibi sözleşmesi var. Tabii ki yani. Hani
Temiz bir 3 sene sözleşme imzalar zaten.
Aynen yani bir 10-15 milyon euro tazminatı olur onun yani.
Löw'ün zaten bu milli takımlar seviyesinden sonraki ilk takım olarak kulüp bazında çalıştıracağı takım. Şimdi Almanya'da da bunun haberi çıkar. Şimdi Fenerbahçe'nin Löw'le birlikte 5. olduğunu varsayalım. Burada Bild hemen yazar. Löw işte tökezledi, yok böyle oldu, şöyle oldu. Hani adamın da belli bir itibarı var. O yüzden de ben
Bir de şimdi haber de gizleyemezsin. Yani Bild'dir vesairedir falan sendeki bütün her şeyi mesela şey Comolli'de öyle oldu yani.
nasıl diyeceğim?
L'Equipe bir sürü haber yaptı. Şimdi dışarıya haber sızmamasını da engelleyemezsin yani.
Ya tabii.
Baktığın zaman yani hani o öyle bir mevzu da var.
Ya
Şimdi sen Löw'e gelip de öyle böyle yaparsan 2 gün sonra Bild'in manşetinde okursun haberi.
yani hani o yüzden adamın işine karışmamakta fayda var. Bir de hani sezon ortasında gelmemesinin sebebi de ben Fenerbahçe'nin şu anki durumunu düşünüyorum. Yani biz şu anda Fenerbahçe'yi Konyaspor'un yerinde olduğunu varsaysaydık o zaman Löw'ü belki ikna ederdin ama şimdi adam diyecek ki abi sizin 17 puan farkınız var. Ben şimdi geleceğim. Maksimum indireceğim belki yani 10 puana indiririm. Yine benim haneme hani Fenerbahçe'yle başarısızdı diye geçecek yani.
Yazar.
Hani o yüzden adam daha çok ben yeni sezonda geleyim. Bu sezon kafamı daha dinleyeyim kafasında. Normal olarak ben normal karşılıyorum. Çünkü dediğim gibi Löw'ün belli bir CV'si var abicim. Adam işte Almanya milli takımını baştan sona şu andaki durumuna kadar inşa etmiş. İşte Dünya Kupası kazanmış vesaire vesaire.
Ya tabii seni gelip 6 ay analiz edecek abi. Şimdi onun yardımcı hocaları gelecek. Her maçını izleyecek Fenerbahçe'nin.
Onun onu diyecektim.
Kim eksik, kim fazla, kimi almam lazım vesaire vesaire.
Hani aynen öyle. Aynen öyle.
Yani haftaya falan bence belli olur Fenerbahçe'nin hocası.
Yani o yüzden düzen gelecekse Löw başarılı olur ama işine burnunu sokacaksan ben Löw'den pek yani medet ummasına gerek yok taraftar.
Öyle.